Küçük kız, küçük kız, söyle bize neredeydin? Küçük kız, küçük kız, söyle neredeydin? Dün sabah bekledik, oynamaya gelmedin. Dün sabah bekledik, hiç görünmedin. Küçük kız, küçük kız, söyle bize neredeydin? Küçük kız, küçük kız, söyle neredeydin? Dün sabah bekledik, oynamaya gelmedin. Dün sabah bekledik, hiç görünmedin.
Bütün gün ben evdeydim ve panik atak geçirdim. Yetmedi kendimi alkole verdim. Kolonya içerken annem tuttu benim kolumdan. Ama dönmeyeceğim ben bu yolumdan.
Seni çok solgun gördük. Bak, bak, gerçekten çok üzüldük. Böyle harap etme kendini. Haydi söyle bize derdini.
Sizden daha büyük bir dert olabilir mi ki? Tüm psikolojimi bozdunuz ulan. Depresif bu şarkıyı bana benimsettiniz. Küçük yaşta beni siz delirttiniz. Delirttiniz ulan! Delirttiniz ulan beni! Delirttiniz ulan! Dağılın lan! Psikolojim bozuldu lan!
Küçük kız, ne haber? He? Dün niye gelmedin? <laughs>